Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Bugün sizlerle LFS oynuyorum. Yanımda Emre ve Arda var. Merhaba.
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 Arkadaşlar işte böyle LFS videosu çekelim dedik online.
Kanka ben şu anda konvoydayım.
Ha tamam, sen takıl orada. Ben de pite yakınlaştım. Arkadaşlar Wolf Team neden gelmiyor diye sorarsanız zaten daha 4 gün mü ne oldu? Daha hani arkadaşlarımız var, bir sürü var ama hani Wolf Team oynayan yok. Takımımızı kurduğumuzda hem klan da açacağız. Klanımızı kurduğumuzda açacağız onu.
Hmm.
Arda da şu an banner yapıyor kanalımız için. Güzel bir banner hazırlıyor. Minecraft düşünmüyoruz. Hani istemiyorum ben. Arda da istemiyor zaten.
Evet.
Ama hani Arda fikrini değiştirip çekerse olur.
Evet.
Kanal ismini de ne yapmıştık Arda?
Neydi abi?
Türkçe oyuncu.
Dur.
Türkçe oyun.
Türkçe oyun.
Aynen. Emre de hani normal bizim arkadaşımız, o da oyunlarda yardım ediyor bize.
Aynen öyle.
Bu çarları da o bize açtı zaten.
Aynen öyle.
<laughs> Arda da
Arda AFK.
Arda da şeyleri yapacak. Neden onun ismi?
Banner.
Yok. Tanıtım videoları çekecek. Mesela buraya nasıl kayıt olduk falan. Bu oyunun aşağısına şeyi koyarız.
Link.
Evet, linkini koyarız. Kanka Shift P yap. Gel.
Ben şu anda Shift P'deyim.
Tamam dur.
Ben bizim ben bizim eski bölgedeyim.
Gel bir videoyu bitirelim. Tamam gel bir videoyu bitir.
Sesim güzel geliyor mu?
Geldim.
Sesim güzel geliyor mu?
Geliyor geliyor. Tamam sayın. Emre bana bak gel. Ha, bana bak. Hı. İşte arkadaşlar bu videolukta yani kısa oldu biliyorum. Böyle bir konuşma amaçlı bir oyun videosu çektik. Bugün bu kadar.
2 dakika 3 dakika oldu la.
Evet.
Vili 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 vili. Hıı!
Tamam. Bugünlük de bu...
Hıı!
Tamam sus Emre.
Tamam be.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.